Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Duyun çay geldi. Videoma hoş geldiniz. Bugün PUBG oynuyoruz. Gene daha yeni çıkmıştık. Arkadaşlar, bunu oynayacağız. Tamam mı? Benim adım Yemek. Oğlum bak. Oğlum bak, içecek sen döveyim. Arkadaşlar, gene geldim. Arkadaşlar, inek olacağım. İnek oldum. Neyse. Şöyle eski halimize dönelim. Arkadaşlar, bu bir bu tarafa geçsin. Arkadaşlar, çok iyi. Şimdi dom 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 dom. Yes. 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 Aa, öldüm. İmdat, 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 imdat.
I need a grip.
Oo. Beni kaldır.
Help!
Dikkat edin. Arkadaşlar, şöyle şey yapayım.
Marked a location. Watch out!
Buraya gelmiş.
Help! Help!
Oğlum bak, ne öldünüz? Deutschmaya sen niye o tarafa geçip şey yaptın ki? Neyse.
Defend the mark.
Al sana.
Al sana bas sana. Aya da yazar bana isminle kendilersin. Sin sin. Al sana bas sana. Aya da yazar bana. Mine kendine sin. Sin sin. Mine kendine sin. Kardeşim orada olduğunu biliyoruz biz de. Oğlum çıkmış mı lan o? O çıkmışsa çok iyi olur. <gasps> Öldüm. Nereden sıkıyor? Aa gördüm. Aa gördüm. Beni kurtar.
Watch out.
Yok yerde yatıyor. Beni kurtar. Beni kurtar. Heh, arkadaşlar. Siz de beni kaldırırken abone olun ve like atın. Hepiniz kocaman öptüm de. Oğlum o bot niye oraya geçmiş? Bota bak hele bota. Bota bak hele bota. Ah gel. Ayaba ayaba.
Help!
Yepmenem. Gebeyin. Aa! Kazandık. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. <gasps> Firavun bana ver. Bana bana bana. Bana ver.
Defend the mark.
Arkadaşlar tabletli yayıncı var mı diyecek olacaksınız, var. İki tane tabletli yayıncı var. İki. Aa! Oğlum sen misin lan? Sen misin lan? Sen misin? Ah ah ah. Ah. Oğlan. Oğlan.
Defend the mark.
Oğlan. Ben çıkıyorum ya. Aa, öldüm, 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 öldüm.
Defend the mark.
Açtı. Öldük.
Aa. Ya ben çıkıyorum ya. Bu botlarla birlikte olamam arkadaşlar. Bunlar bot. Şöyle bunu ayarlayalım. En zor kişiler gelsin. En zor. Arkadaşlar. Oo, bakayım. Sadece 4 kişi, ay 5 kişi oynuyor. Hadi hadi hadi. Aa, ya bir ayağını götünü aşağını çek.
Amına kodumun yapma.
Diye öldün mü gerçekten ya? Diye öldün mü? Diye öldün mü gerçekten? Al. Sen botlarla şey yaparsın. Uğraşırsın. Oğlum orada mı? Ah, ah, ah. Ya öldüm. Ah lan. Sizi kurtarmak için ne hallere düştüm. Dört numara. Ay bir numara. Bir numara beni kurtarın. Geliyorum. Gelmiyorum çünkü motorla ezecek beni. Burada. Kazandık. Ben bir sesimi kapatayım. Arkadaşlar çaktırmayın, onlar benim yayıncı olduğumu bilmiyor.
Oğlum o mu lan? Gebert. Yatıyor. İşaret at. Bir numara neredesin? Oğlum bir numara he. Ölmüş lan bir numara. Ah lan bir. Ne? Orada mı? Yuh. Yuh. Bunlar da bot ya. Bakın siz botsunuz. Ben bot değilim lan. Ben bot değilim. Hemen bir takviye, hemen bir takviye, hemen bir takviye. Ko. Sal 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 sal. Oy, tepede mi? O zaman biz de tepeye çıkalım.
P90 P90 ile AMR alın. P90 ile AMR alın.
Öf. Bir numara sen tek başına idare et. Biz canımızı dolduruyoruz. Daha doğrusu ben canım dolduruyorum.
Watch out!
Oğlum tek mi kaldım? Vallahi tek kaldım. Vallahi tek kaldım. Lan bot neydi? Ah! Bu ne?
Bana P90'dan AM'yi alsanıza. Hangisi bilmiyorum. Oo. Ben bunu alacağım. Sonya'cığıma. Bir de bunu alalım. Bir de bunu alalım. Geldiği anda hatta yok ya, ben bunu alacağım. Geliyor. Geldi. Geldi. Neredesiniz? Dişsiz. Uy. Öldürdük. Yes. Det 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 havaya. Duy lan, hile açacağım. Şuradan şu hileyi açıyoruz. Şuradan da bu hileyi açıyoruz. Tek atma hilesini. Bacaktan. Lan. Oğlum ben var ya. Lan ben var ya, havadan tepesine uçup birden bir buradan sıkacağım lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Oğlum bir numara sen ne ara öldün? Normalde hiç ölmezdim bir numaraya sen. Ne oldu? Arkadaşlar videomuzun da sonuna geleceğiz biraz sonra. Bu mov haritası bitsin. Sonra geleceğiz. De ol he.
Excellent work.
Gelin toplanın.
Marked a vehicle. Help!
Aa, tavaladı. Burada.
Defend the mark. Defend the mark. Defend the mark.
Ya.
Bak işaret bile attım, ben çıkacağım ya. Arkadaşlar videomuzun da sonuna gelelim. Çok güzel bir oyundu ve Ceyenimo.